Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda bir saniye, şunun şarjı az. Bu videomuzda Acer E S bir beş yüz otuz bir serisi, yurt dışından gelmiş bu cihaz. Şarja taktık. Şimdi şunu bir açalım. Klavyesinde birkaç tuşu çalışmıyor. Ee, ıslak mendille silmiş olabilirler. Bir kontrol etmek istedim ben. Klavye soketini bir temizleyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Ee, başka I O entegreden olabilir. Eğer yeni klavye taktığımızda da çalışmazsa I O entegre için e, tabi S A S cihazı lazım. Yazılım yazmak için. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bana destek olursanız videolarımda sevinirim. D V D writer'ımızı alalım. Şöyle. Şu vidayı alalım. Evet. Bütün vidaları vidalarımızı aldık. Şimdi pena yardımıyla üst kasayı bir alalım.
Allah Allah. Benim bana her yıl başında cep telefonu program makinesi falan alırlardı. Güzel telefon oldu. Hiç sorma ya. Bu sene hediyeler bayağı kötü değil mi? Bana da uyduruktan uyduruktan şeyler göndermişler. Ben Fatoş'a evlenme teklif edeceğim.
Evet.
Ama sen benim ayağımsın dedim. Biz artık birbirimizi çok eğleneceğiz.
Şöyle bir bakalım.
Bu hafta müsait bir zamanda ben teklif
Sıvı teması görünmüyor. Muhtemelen klavyeyi ıslak mendille silmişler. Ondan kaynaklı olabilir. Buralarda da herhangi bir şey göremedim. Bunun klavye işçiliği biraz zor. Şu plastikleri tek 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 temizlemek gerekiyor.
Benim İffet teyze. Taceddin.
Oo, siz neler getirdiniz böyle Taceddin?
Ee, yok Tahsin Bey amca, bunlar benim ofise gelen yılbaşı hediyelerim. Ben şimdi idari müdürü olduğum için şirketin gözünde böyle bir hatırım var.
Şimdi
<laughs> Yani.
makinamızı açalım. Bir enerji verelim buna.
Değil yani.
Kız benim de
Buralar biraz karışık.
Vay. Geldiniz mi gençler? Hadi mutfağa. E, yemek yap yiyeceğiz. Ne güzel vallahi, aferin.
Evet, şimdi şurada G, H vesaire falan bazı tuşlar çalışmıyordu. Şimdi bunu bir test edelim bakalım.
Hayır yavrum ya, bu benim
Bazı tuşlar çalışıyor, bazıları çalışmıyor.
Aa, sen de aç gözlü müsün nesin?
Tamam tamam. Aman aman bir şey olmasın, bırak şimdi.
Şifremizi yazalım.
Aman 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 canım. Şu cebimi bir kontrol etsene, bir şey kaçmasın diye. Yok ya. Çünkü ben de sayıları belli de ondan notunu aldım.
Şöyle yaptık.
Ben şimdi bunları teker teker sayılarını çıkartayım. Demirbaş dökümlerini ortaya koyayım. Ondan sonrasında gelip burada şov yapacağım.
Evet.
Ya bu saç bayağı bağlanmış Ayben, değil mi? Hiç beklemezdim Ya.
Evet. İnce işlerle kurtardık arkadaşlar. Klavye çalışıyor şu anda. Evet, müşterimize büyük bir masraftan, ayrıyetten kendimizi büyük bir işçilikten. Tabii biz de para kazanacaktık tabii iş yapınca ama ister istemez bunun plastikleri vesaire falan kırılınca arkadaşlar ee, eski düzenini tutmuyor. Yani birebir aynısı olmayabiliyor. Numlock kapalıymış. Şuralar tamam, buralar tamam, buralar tamam. Bu da tamam. Artı, eksi. Evet.
Yılbaşı. Bayılıyorum ya.
Şöyle yapalım.
Ya işte
Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır.
bir Burhan Altın
Alman klavyesi olduğu için farklı şeyler çıkabilir.
Kazan Bey.
Evet. Arkadaşlar klavyeyi bu şekilde kurtardık. Çalıştı. Gördüğünüz gibi sadece söktük taktık. Elimde şöyle bir flexini temizledim. Bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın.
O da idare müdürü. Ondan dolayı gelmiş.